Çocukluk yaş döneminde ateş özellikle 5 ay 5 yaş arası çocuklarda febril konvülsiyon dediğimiz havale diye halk arasında bahsedilen duruma, klinik duruma sebebiyet verdiği için ateş kontrol edilmesi gereken bir durum. Özellikle ateş 37-38 bandına geldiğinde, özellikle de 38,3 dereceyi geçtiği zaman mutlaka ateşi çeşitli yöntemlerle düşürmemiz lazım. Bunlar öncelikle ateş düşürücü şuruplar, sonrasında ılık kompres, yine de düşmezse bir hastane acil servisine başvurarak burada gerekli tedaviler yapılarak düşürülebilir. Ateş kontrol altına alındığı zaman havale riski azalır. Eğer alınmazsa, ailede yatkınlık varsa, daha önceki kardeşlerde, ailede bir havale anamnezi varsa risk bu çocuklarda daha yüksektir. O yüzden ateşli durumlarda mutlaka çocukların ateşini kontrol etmek gerekir.